Egemen Hocam merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim hocam, sizi sormalı.
Sağ olun, biz de iyiyiz. Last Round'u her zaman burada görüyoruz.
Evet.
Yani amatör olsun, profesyonel olsun.
Evet.
Last Round her zaman şampiyonalarda var.
Evet. Evet, her zaman şampiyonalarda varız.
Evet.
Umarım her zaman da üst sıralara oynuyoruz.
Aynen öyle. Bu, bu arada ben sizi tanımayanlar için tanıştırmak istiyorum.
Evet.
Egemen Hocam hem amatörde hem profesyonelde çok ciddi Türkiye'de ve yurt dışında başarılı olan bir hocamız. Ee, şimdi hocam, federasyonun gidişatını nasıl görüyorsunuz?
Aha.
Organizasyon sayıları her geçen gün artıyor.
Evet.
Kulüplere tavsiyeniz, sporculara tavsiyeniz ne olur? Sizden dinleyelim.
Evet. Yani öncelikle çok mutluyuz. Bu Türkiye'de artık amatör belirli bir e, düzene girmeye başladı. Artık daha amatörler önünü görüp senede kaç maç yapabileceğini, hangi aylarda yapabileceğini tahmin edebiliyor. Ve ona göre tabii ki kendi hazırlıklarını yapabiliyorlar. Bu da daha becerikli, daha hazır, daha profesyonel olan amatörlere şey yapıyor, e, ortaya çıkmasına neden oluyor. Bu açıdan çok mutluyuz. Aynı şekilde profesyonelde de. Hani Türkiye'de şu anda profesyonel kartla dövüşmek, profesyonel hani Sherdog'lu maçlar yapmak çok çok zordu.
Evet.
Çok sıkıntılıydı. Ve şimdi yavaş yavaş onun önü açılmaya başladı. Onun için de çok mutluyuz.
Federasyon olarak biliyorsunuz tüm Sherdog'ları işletiyoruz. Sporcuların önünü açmak için mücadele ediyoruz.
Evet. Evet. Umarım bu daha da iki bin, önümüzdeki yıl iki bin yirmi dört yılında devam eder. Daha da yaygın olur, daha da çok olur. Yani bizim her zaman yani talebimiz demeyelim de isteğimiz ve umudumuz senede en az altı tane böyle organizasyon yapılması.
İnşallah. İnşallah.
Ve biliyorum hocam siz de çalışıyorsunuz bu konuda.
Sıradaki maç yüz altmış sekiz doksan üç kilo büyük erkekler light Muhammed Muhammed Gulov, kırmızı köşe, mavi köşe Tuncay Akbaba ringe.
Onun için de çok mutlu ve umutluyuz. Ve inşallah bu şekilde Türkiye'den genç sporcular önce amatörde deneyim kazanacaklar. Sonra profesyonelde deneyim kazanacaklar. Ve yurt dışına bu donanımla gidecekler.
Evet. Bu arada e, biliyoruz bir İşbak e, One Championship'te dövüştü.
Evet. Evet.
İnşallah daha iyi yerlerde görmek dileğiyle diyorum. Şu anda da bir köşede spor, sporcunuz var.
Tabii ki.
Sizi de fazla meşgul etmek istemiyorum.
Evet.
Son bir soru sormak istiyorum.
Evet. Tabii.
Profesyonelde sizi ne zaman göreceğiz hocam? Ya da görecek miyiz?
Hocam ben artık kırk yaşındayım. Onun için artık isteğim hep bir sonraki jenerasyona bunu aktarıp benden daha iyi, benden daha ileriye, benden daha iyisini yapacak insanlar yetiştirmek.
Evet, biliyorum.
Ama bakalım güzel bir teklif olursa düşünebilirim.
Büyük erkekler full altmış bir kilogram, kırmızı köşe Rahil Bagirov,
Ama şimdilik önceliğim biz gençleri yetiştirmek.
Çok çok teşekkür ederim.
mavi köşe Mustafa Kavacık pit alanında bekleniyorsunuz.
Emeklerinize sağlık. Başarılar diliyoruz hocam. Sağ olun.
Umarım çıkmıştır.